Merhaba arkadaşlar. Bugün divan edebiyatındaki yazar eserler hakkında soru çözümü yapacağız. İlk sorumuza başlayalım. Bu parçada sözü edilen Vesiletin Necat adlı eserin yazarı hangisidir diyor. Parçayı okuyalım. Bu sanatçı dini tasavvufi edebiyatın önemli temsilcilerindendir. Halkın Hazreti Muhammed'e olan sevgisini arttırmak ve onun üstünlüğünü anlatmak amacıyla Vesilet-i Necat adlı eserini kaleme almıştır. Bu eser mevlit türünün Türk edebiyatında ilk ve en güzel örneği olarak kabul edilir. Sade ve içten bir Türkçe ile yazılmış olan bu mesnevi Hazreti Muhammed'in doğumu, mucizeleri, miracı ve vefatını konu edinir. Vesilet-i Necat adlı eser bildiğiniz gibi Süleyman Çelebi'ye ait bir eser. Bu edebiyatımızdaki ilk mevlit kabul ediliyor. Bunda Peygamberimizin doğum hadisesini anlatıyor. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisinde bir yazar kendisine ait olmayan bir eser ile birlikte verilmiştir diyor. Seçeneklerimize bakıyoruz. Katip Çelebi Cihan Nüma. Bu doğru. Cihan Nüma Katip Çelebi'nin bir eseri. Gülşehri Mantıkut Tayr. Bu da doğru. B şıkkımız da doğru. Gülşehri'ye ait bir eser. Fuzuli Şikayetname. C şıkkı da doğru. Ali Şir Nevai Felekname. Felekname Gülşehri'ye ait bir eser. Ali Şir Nevai'nin değil. Doğru şıkkımız D şıkkı. Gülşehri'nin iki tane önemli eseri var. Bunlar Mantıkut Tayr ve Felekname. Felekname'de Mebde ve Meat'tan bahsediyor. Yani nereden geldik, nereye gidiyoruz sorusuna bir cevap arıyor. E şıkkında Aşık Paşa Garipname. Bu da doğru. Üçüncü sorumuza geçelim. Bu parçada söz edilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir diyor. 16. yüzyılın en güçlü şairlerinden biridir. Klasik Türk şiirinde Sultan-ı Şüara unvanıyla tanınan Sultan-ı Şüara denildiği zaman aklımıza Baki'nin gelmesi gerekiyor. Devamını da okuyalım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamış ve padişahla yakın bir dostluk kurmuştur. Kanuni'nin ölümü üzerine söylediği meşhur mersiyesi Türk Edebiyatı'nın en güzel mersiyeleri arasında yer alır. Evet, Kanuni Mersiyesi Baki'nin önemli bir eseri. Sultan-ı Şüara denildiği zaman da direkt aklımıza Baki'nin gelmesi gerekiyor. Diğer soruya geçelim.
Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Divan edebiyatında mahallileşme, yerli söyleyiş akımını başlatan bu sanatçı İstanbul Türkçesini şiirlerinde başarıyla kullanmıştır. Şiirlerinde günlük yaşamdan, halk deyimlerinden ve yerli unsurlardan yararlanmıştır. Sanatında süslü bir dilden çok doğal ve samimi bir anlatımı tercih etmiştir. Burada mahallileşme denildiği zaman aklımıza Nedim'in gelmesi gerekiyor. Doğru cevabımız Nedim. İstanbul Türkçesini başarıyla kullanması, yerli unsurlardan yararlanması, direkt Nedim'e gidiyoruz bunlardan da. Nedim özellikle şarkılarıyla ön plana çıkan bir şair. Devam edelim. Bu parçada sözü edilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Fatih Sultan Mehmet devrinin önemli şairlerinden olan bu sanatçı kısa sürede devlet kademelerinde yükselmiş, kazaskerlik, padişah hocalığı ve vezirlik gibi önemli görevlerde bulunmuştur. Ancak saraydaki bazı kişilerin kıskançlıkları sonucu iftiraya uğrayarak hapsedilmiştir. Şair bu olay üzerine padişaha yazdığı Kerem Redifli kasidesiyle affedilmiştir. Kerem kasidesi. Kerem kasidesi Ahmet Paşa'nın bir eseri. Doğru şıkkımız Ahmet Paşa. Devamını da okuyalım. Bu eser hem samimi bir yalvarış hem de sanatlı bir övgü niteliği taşır. Olaydan sonra saraydan uzaklaştırılsa da bu kaside onun en tanınmış eseri olmuştur. Ahmet Paşa Fatih Sultan Mehmet döneminde önemli devlet adamlarından biri. Fatih Sultan Mehmet ona çok fazla ilgi gösteriyor ve bu ilgi dolayısıyla da sarayda bazı kişilerin iftirasına uğruyor. Kıskançlıklar sonucunda. Kerem kasidesini yazarak da aslında idamdan kurtuluyor Ahmet Paşa. İdam edilmiyor da sürgün ediliyor. Affedilmesi için yazdığı bir kaside bu. Devam edelim. Yukarıda verilen yazar ve eserleri eşleştirildiğinde hangi eser dışarıda kalır? Yazar ve eserler verilmiş. Eşleştirmeyi yapalım. Muhakemetül Lügateyn diyor. Bu Alişir Nevai'nin bir eseri. Kanuni Mersiyesi Baki'nin, biraz önce de söylemiştik. İskendername. İskendername Ahmedi'nin bir eseri ama Ahmedi'yi burada göremiyoruz. Boşta kalan İskendername. Hüsrev Şirin Şeyhi'nin bir eseri. Şikayetname de Fuzuli'ye ait bir eser. İskendername adlı eserimiz boşta kaldı. Cevabımız C şıkkı. Yukarıda özeti verilen eser aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yemen padişahının oğlu bir gün babasının hazinesinin duvarında gördüğü bir kız resmine derin bir hayranlık duyar ve resimdeki kıza aşık olur.
Resmi yapan nakkaş bulunup getirildiğinde duvardaki tasvirin Çin Fağfur'un kızına ait olduğu ortaya çıkar. Bunun üzerine padişahın oğlu gönlünü kaptırdığı bu güzeli bulmak için Çin'e doğru yola çıkar. Çin sarayında büyük bir saygı ve misafirperverlikle karşılanır. Fağfur'un kızı da Yemenli şehzadenin yiğitliğine ve zerafetine gönlünü kaptırır. İki genç bir süre sonra evlenir ve mutluluk içinde Yemen'e dönerek yeni hayatlarına adım atarlar. Burada bir tane eserin özeti verilmiş. Çin Fağfur'un kızı ile Yemen padişahının oğlu arasındaki aşkın anlatıldığı bir eser. Fağfur, Çin İmparatorluğu'na verilen bir ünvan. Burada bahsedilen eser Hoca Mesud'un Süheyl'in Nevbahar adlı eseri. Yemen padişahının oğlu Süheyl ile Çin Fağfur'un kızı Nevbahar, Yemen padişahının oğlu Süheyl ve Nevbahar arasındaki aşkı anlatıyor. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen kişiyle ilgili değildir diyor. A şıkkı Risalet-i Nüsiye adlı mesnevisi önemlidir. Sehli mümteni tarzı şiirleri vardır. Yunus Emre. Bu doğru. Risalet-i Nüsiye Yunus Emre'nin en önemli eseri. B. Türkçenin başarılı örneklerinden olan Mantık-ı Tayr ve Felekname mesnevileri onun tarafından oluşturulmuştur. Gülşehri verilmiş. Bu da doğru. Zaten biraz önce de bu iki eser geçmişti. Gülşehri'ye ait eserler. C. Hikemi tarzdaki gazelleri ile ün salmıştır. Hikemi tarzın en önemli temsilcisidir. Nabi verilmiş. Bu da doğru. Hikemi tarzın en önemli temsilcisi ve hikemi tarz Nabi tarzı olarak da anılıyor. D şıkkı 18. yüzyıl divan edebiyatının son büyük şairlerindendir. Yaşadığı yüzyılda Sebk-i Hindi üslubunun en güçlü temsilcisidir. Parantez içinde Nedim verilmiş. D şıkkımız yanlış. 18. yüzyılda yaşamış. Sebk-i Hindi'nin önemli temsilcisi Şeyh Galip'tir. Nedim değildir. Nedim de 18. yüzyılda yaşıyor ama mahallileşmenin en önemli temsilcisi. Burada anlatılan Şeyh Galip. Bu yanlış. E şıkkına bakalım. Süslü Nesrin Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcilerindendir. Dilindeki seciler, ağır tamlamalar ve sanatlı söyleyiş onun üslubunun belirgin özellikleridir. En tanınmış eseri olan Tazarruname hem tasavvufi içeriği hem de etkileyici üslubuyla klasik Türk nesrinin başyapıtları arasında yer alır. Sinan Paşa verilmiş. Bu da doğru. Türk Edebiyatı'nın en önemli nesircisi Sinan Paşa. Tazarruname de önemli bir eseri. Devam edelim.
Aşağıdakilerden hangisi Fuzuli'ye ait ünlü bir mektuptur diyor. Bu da Şikayetname. Tazarruname Sinan Paşa'nın demiştik. Biraz önce geçmişti. Şikayetname Fuzuli'nin önemli bir eseri. Bu mektup tarzında kaleme aldığı bir eser. Bu eseri devlet büyüklerine yazdığı şiirlerin karşılığında kendisine vaat edilen akçeyi alamadığı için bu eseri yazıyor. Hatta bu eserde selam verdim rüşvet değildir almadılar diye o klasik kalıplaşmış söz bu eserde geçiyor. Fuzuli'nin yani bahsedilen eser Şikayetname. Diğer şıklarımıza da bakalım. A şıkkını söylemiştim zaten, Sinan Paşa'ya ait. C şıkkındaki Garipname Aşık Paşa'ya ait bir eser. Sohbetül Esmar yine Fuzuli'nin bir eseri. Buna meyveleri konuşturduğu bir mesnevi Fuzuli'nin. Birazcık detay bir eser. E şıkkındaki Makalat'ta Hacı Bektaş Veli'ye ait bir eser. Evet, soru çözümümüz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.